Kadim Türk inancını şamanizm kelimesiyle tanımlayamayız. Bu yanlış olur. Tanrıcılıkta din adamı ya da din görevlisi bulunmamaktadır. Ancak halkın manevi rehberleri vardır. Bunları tanımlayan birçok kelime olsa da en yaygın kullanılanı ve varlığı en eskiye dayalı olan kelime kamdır. O zaman şaman ya da şamanizm kelimeleri nereden çıkmıştır? Şaman kelimesi çok dar bir alanda kullanılır. Kuzey Sibirya kabilelerinden Tunguzlar şaman kelimesini kullanırlar. Bu bölgede bir Rus bilim adamının yaptığı araştırma tercüme yoluyla bilim dünyasında yaygınlaşmıştır. Uluslararası kitabiyata girmiştir. Böylece bu kelimeler de zihinlere yerleşmiştir. Yani bu kelimelerin yaygın olarak bilinme nedeni kelimelerin yaygın olarak kullanılması değil, bu kelimelerin kullanıldığı alanda yapılan bilimsel araştırmanın tercüme yoluyla yaygın hale gelmesidir. Şamanizm kelimesine gelirsek bu kelime de kadim Türk inancını tanımlayamaz. Çünkü rahip merkezli bir tanımlama tanrıcılığın ruhuna ve özüne aykırıdır. Tanrıcılıkta şamanlara, kamlara en son, nadiren ya da hiçbir zaman başvurulmayabilir. Yani inanca dayalı hayat onlar olmaksızın töreye uygun olarak icra edilir. Bu nedenle de rahip merkezli bir adlandırma tanrıcılığın ruhuna aykırıdır.